Merhabalar, TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz Defence Türk editörü Yusuf Emir Işık. Malum geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin modern F-16 uçaklarını yenileme konusunda Amerika ile bir anlaşmaya vardığına yönelik haberler medyaya yansıdı. Biz de bu konuyla ilgili olarak Yusuf Emir Işık'a birkaç soru yöneltmek istiyoruz. Yusuf Hocam, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Ben hemen hızlıca sorularımı yönelteyim. İlk olarak modernizasyon kitleri yerine yeni F-16 alımı konusunu nasıl anlamak lazım?
Şimdi isterseniz ilk başta geçmişe dönüp bizim F-16 tedarik paketimiz neyi içeriyordu bunu bir inceleyelim. Yaklaşık 40 adet yeni F-16, 0 F-16, 32 adeti tek kişilik C modeli, 8 adeti de D modeli, çift kişilik D modelini içeriyordu. Ve buna ek olarak da 79 adet F-16 Viper modernizasyon kiti tedarik edecektik bu paket içerisinde. Paketin içerisinde ayrıca çok sayıda hava hava ve hava kara mühimmatı da bulunmaktaydı. Ek olarak farklı aviyonik sistemler, yedek motorlar da bulunuyordu. Tabii paket 23 milyar dolarlık çok yüksek meblağlı bir paketti ve Milli Savunma Bakanı geçtiğimiz günlerde bütçe görüşmelerinde önemli bir açıklamada bulundu konuyla ilgili ve paketin içerisinde ciddi bir revizyona gidildiğini biliyoruz. Aslında o dönemde paketin 23 milyar dolar olması çok fazla soru işareti oluşturmuştu. Ancak biz o zaman da belirtmiştik. Yine bu Foreign Military Sales üzerinden yapılan paylaşımlar, paket bildirimleri maksimum fiyatı, yani tavan fiyatı belirtir. Ve ilerleyen süreçte bu pakette eksiltmelerle revizyona gidilir demiştik. Şu anda paket seviyesi, paketin değerinin 6,5-7 milyar seviyesine indiğini açıkladı Milli Savunma Bakanı ve 1,4 milyar dolarlık da bir ödemenin yapıldığını söyledi. Burada tabii en önemli husus modernizasyon kitlerinden vazgeçilmesi. Burada tabii farklı iddialar var. Amerika'nın Türkiye'de modernizasyona çok sıcak bakmadığı veyahut çok geç bir tarih vermesiyle ilgili bundan dolayı vazgeçildiğine yönelik iddialar var. Ancak kesin bir bilgi yok. Bakanın diğer açıklaması da konuyla ilgili olarak zaten TUSAŞ'ın F-16 modernizasyonu ile ilgili yürüttüğü projeler olması ve F-16 modernizasyonu TUSAŞ'a devredilmesi üzerine bir açıklaması vardı Milli Savunma Bakanı'nın. TUSAŞ'ın da burada yürüttüğü F-16 modernizasyon projesi Özgür. Özgür modernizasyonu ile aslında biz envanterde bulunan F-16 Blok 30 uçaklarını ilk başta modernize etmeyi planlıyorduk. Burada şunu yapıyoruz. Uçağın içerisinde bulunan aviyonikleri, radarı veyahut işte IFF sistemini, telsizlerini daha modern sistemlerle yeniliyoruz. Burada Aselsan'ın geliştirdiği sistemler yine kullanılıyor. Ardından diğer bir hususta uçağın gövde ömrünü 8.000 saatten 12.000 saate çıkarmak. Burada da çalışmalar sürüyor. Geçtiğimiz İDEF fuarında da İDEF 2023'te de Özgür 2 ile ilgili bir sözleşme imzalanmıştı ve Blok 40 ve Blok 50 uçaklarımıza da bir modernizasyon sürecinin başlayacağı bilgisine yer verilmişti. Burada tabii yerli mühimmat entegrasyonu da bu uçaklarımıza sağlanacak. İşte Bozdoğan, Gökdoğan füzeleri gibi veyahut güdüm kitleri gibi ürünler de savaş uçaklarımızda kullanılabilecek. Burada tabii Türkiye'nin F-16 talebine ek olarak F-35 ve Eurofighter savaş uçağı talebi de var. Eurofighter savaş uçağı Avrupalı 4 devlet tarafından İngiltere, İspanya, İtalya ve Almanya tarafından üretiliyor. Geçtiğimiz süreçte de yine Milli Savunma Bakanı Güler Almanya'nın Eurofighter tedarikine karşı çıktığını açıklamıştı. Keza Almanya, Suudi Arabistan'ın Eurofighter tedariki için de benzer bir yol izliyordu. Ancak sonrasında orada da geri adım attılar. Ve son olarak bize satışa da izin verildi. Şu an teknik görüşmeler başladı. Devam ediyor. 40 adet tedarik planlanıyor Eurofighter savaş uçakları ile ilgili olarak. Diğer husus ise F-35 savaş uçağı. Burada yine Savunma Bakanı Güler Bütçe Komisyonu'nda görüşmelerin sürdüğünü açıkladı. Yani Kaan'ın ilk uçuşundan sonra ABD'nin yumuşama eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. Keza aslında ABD burada bir pazar kaybetmek istemiyor. Bu yüzden F-35'lerin Türkiye'ye tedarikine yönelik aslında bir adım atmış olabilirler. Tabii burada Milli Savunma Bakanı Güler'in de açıklaması hem tekrardan üretim hem de tedarik için görüşmelerin sürdüğü. Tabii diğer bir hususta sosyal medyada dolaşan bir iddia da şu: F-35A savaş uçağı tedarikine ek olarak F-35B savaş uçaklarında tedariki konuşuluyor. B de F-35'in dikey iniş kalkış yapabilen modeli. Burada tabii TCG Anadolu'nun artık operasyonlara hazırlanması veyahut geçtiğimiz SAHA Expo fuarında maketi sergilenen, yani ete kemiğe bürünmüş bir uçak gemisinin ortaya çıkmış olması belki de bu karar için etkili olmuş olabilir. Tabii burada şunu da belirtelim. F-35B'yi aldığımız zaman direkt olarak hani TCG Anadolu'ya koyalım, kullanalım tarzı bir durumda olmuyor. Burada geminin pistinin de özel sertifikasyon süreçleri var. Bu da bir dipnot olarak olsun. Yani sonuç olarak baktığımızda hava kuvvetlerinin envanterini çeşitlendirmek ve güçlendirmek için çalışmalar olduğunu söylemek mümkün. Keza modernizasyon kitlerinden vazgeçilip F-16 paketinin maliyetinin düşürülmesinin de diğer projeler için tedarik kaynakları oluşturma açısından bir adım olabileceğini söylemek mümkün.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok detaylı bir değerlendirme oldu. Peki çok kısaca, yani bu yeni F-16 paketi, yani kısa vadede Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılar mı?
Tabii şöyle söyleyelim, Türk Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan muharip uçaklar çok sayıda operasyona katılıyor. Hem NATO operasyonları için hem de ülke içerisindeki operasyonlarda çok aktif olarak kullanılıyorlar. Haliyle bu uçaklar da eskiyor. Ek olarak sürekli gelişen teknolojide uçakların aviyonikleri de demode kalıyor diyebiliriz. Bunun önüne geçmek için de F-16, F-35 ve Eurofighter savaş uçakları tedarik edilmeye çalışılıyor. Tabii diğer devam eden projelerde Hürjet ve KAAN gibi önemli yerli projelerimiz var. KAAN projesi Savunma Bakanlığı ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın sürekli vurguladığı üzere çok önemli bir proje ve gelecekte Türk Hava Kuvvetleri'nin omurgasını, bel kemiğini oluşturacak.
bir proje. Tabii KAAN gibi kabiliyetli bir uçağı yapmak kolay değil. Uzun süreçler gerektiriyor. Bu uzun süreçlerde de KAAN olgunlaşana kadar Türk Hava Kuvvetleri envanterini güncel tutmak önemli bir husus. Keza dediğimiz gibi Türk Hava Kuvvetleri'nin operasyonel alanı çok geniş. Ama bir avantajımız da insansız hava araçları. Burada tabii çeşitli bir insansız hava aracı envanterine de sahip. Anka 3, Kızılelma gibi yeni ürünler de yolda. O yüzden terör örgütlerine yönelik nokta operasyonlar veyahut sınırda gerçekleştirilen keşif operasyonları gibi durumlarda da İHA'lar ile sağlanabiliyor. Hava kuvvetlerinin operasyonlarının bu İHA'lar ile desteklenmesi de hava kuvvetlerini rahatlatacak diğer bir husus. Yani KAAN gibi gelişmiş bir savaş uçağına sahip olana kadar Eurofighter ve F-16 gibi savaş uçakları hava kuvvetlerimizi rahatlatabilecektir.
Yani bu otomatikman benim hani üçüncü olarak soracağım soruyu da cevap vermiş gibi oldu. Yani biz yakın dönemde hani F-35, işte Rusların Su-57 gibi 5. nesil uçaklardan hep bahsediliyor. Biz hep bunları duyuyoruz. Tabii bu noktada ülkelerin ihtiyaçları da çok önemli. Yani sizce Türkiye'nin ileriye dönük bu özellikle bu hava savunması açısından hedefi ne olmalı?
Şimdi aslında bu konuya şu açıdan bakabiliriz. Türkiye'nin bölgede bulunan hasımları veyahut komşu ülkeleri çok ciddi silahlanma faaliyetleri yürütüyor. Aynı zamanda devlet dışı aktörlerde de bu durum söz konusu. Hava kuvvetleri açısından bakacak olursak da Yunanistan F-35 ve Rafael, işte Bulgaristan F-16 Blok 70, İran Su-34, Irak geçtiğimiz günlerde iddia edildi Rafael ve Çin-Pakistan ortaklığında geliştirilen JF-17 savaş uçaklarının gibi yeni gelişmiş sistemlerle ilgileniyorlar. Ek olarak bölge devletlerinin farklı uzun menzilli hava savunma sistemlerine de ilgisi olduğunu biliyoruz. Yani burada tabii dünyada ve bölgemizde artan da gerilimler söz konusu. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda hava kuvvetleri envanterinin güncel tutulması elzem. Ancak Eurofighter ve F-16 savaş uçağı tedarikinde de malumunuz işte Trump dönemi yolda veyahut Almanya'da yaşanan hükümet krizi. Bu tarz olaylarda bizim tedariklerimiz ne derecede etkilenecek? Sanırım bekleyip göreceğiz.
Ben değerlendirmeniz için çok teşekkür ederim. TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz Defence Türk Editörü Yusuf Emir Işık'tı. Kendisine değerlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin Yusuf Hocam.
Sağ olun.